Nasılsınız arka- <clears throat> Nasılsınız arkadaşlar? Bugün sizinle birlikte yüzümü göstereyim, bekleyin. Göstersene şapşal planşet. Tablet. Göster. Neyse arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Stiqmen Parti oynuyoruz. Demek benim karakterim sarı. İşte sonunda gösterdi. Benim karakterim sarı karakter. Şimdi hangi oyuna başlayalım sizce? Demek bence başlayalım hmm, bu oyundan. Kar topundan kaç. Kayadan kaç. Şimdi başlıyoruz. Demek ay işte benim gizli saklama yerim burası. Gördünüz mü? Nasıl unuttum. Şimdi kaya olup onları ezeceğiz. Bakın. Bakın şimdi. Ezemedim ki. İşte şimdi geliyorum ben. Kaç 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 kaç. Kaya olacağım. Kaya olup onları ezmek istiyorum. Biz kazandık. Kaya olamadım ama yine de biz kazandık. Şimdi başlayalım. Oho, pul veriyor. Uba. Şimdi şey yapacağız. Ne yapacağız? Kovboy oynayacağız. Benim bu arada kovboy şapkam var. Dostum var. O dostum vardı. Hmm, Yaş Mehmet de adı. Hmm, sınıf yoldaşımdı. Ona koymuştum yaşlı. Ona şimdi papağ vermiştim. Bir de ona göre yaşlı da elə papağ var. Bir de şey, ben sarıyım şu anda ve kovboy şapkası var. Benim de sihirbaz şapkam vardı ama değiştirdim, kovboy şapkası yaptım. Şimdi herkesi ezmeliyim. Buna bak ya. Buna bak ya. Yü- yü- yürek yemiş bu kahvaltıda. Söyleyemedim ki. Şimdi şey oynayacağız. Futbol. Ve su oynayacağız. Demek başlayalım videomuza.
Tapınım oğlum, sən burada. Mən
Sakin ol, video seçtim.
Oo, burada konfet var.
Demek vay, gel buraya, gel buraya, vay.
Konfet.
Gel buraya. Vay, video çəkirəm, siz bir dənə imkan vermədiniz.
Konfet. Burada yatıb amma.
Ay, video çəkirəm. Kanala video çəkirəm.
Aa.
Neyse. Neyse, bu mənim xalamdır. Siz aldırmayın. Neyse.
Hə, baba deyirəm.
Şimdi hop. Oy, yeah! Alacağım topu. Kırmızı al. Pas verin. Vay. Arkadaşlar bu kırmızı yürek yemiş ya. Hepsi ikisine karşı tek. Demek gelin buraya. Ben de alacağım topu. Ben alacağım. Ben alacağım. Hop. Kırmızı al. Pas. At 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 at. At. Gel buraya diyorum. At at. Oba biz kazandık. Gördünüz mü nasıl proyum? Şimdi ne oynayalım? Basketbolda kötüyüm, oynayalım mı? Tamam oynayalım. Hangisini? Birincini mi? Şimdi başlayalım. Vayla! Aldım topu. Ve basket. Ve yine basket. Yok basket atamıyorum. Gördünüz mü? Çok kötüyüm. Ay. Ne yapıyorsunuz? Verin top bana. Ver bana. <laughs> Gördünüz mü? Ay! Lan ver bana onu. Benim o. Benim o. Hmm, bir de hmm, zorlasanız topu alabiliyorsunuz başkasının elinden. Hop aldım, gördünüz mü? Ve böyle attım, atamadım, attım, atamadım, attım, atamadım. Başım döndü. Demek arkadaşlar bu videomuz çok zor oldu bu hissi. Oynayalım mı? Çıkalım mı? Lan. Lan. Ben konuşuyordum lan. Neyse hadi çıktık. Şey oynayalım. Ninja. Kılıçlı. Hadi başlayalım. Hı, kahraman şarkısını istiyor musunuz? Hı, ben istiyorum. Duyuyorum. Her şeyi duyuyorum zaten. Hı, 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 hı. Hoy, Allah, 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 Allah. Uf, nasıl yaptılar ya. Hadi yaşıl, hadi yaşıl. Benim koftam güneşe çıkınca renk değiştiriyor. Biraz göyeriyor. Şimdi şey, ne yapalım? Ne oynayalım? Toyuk yakalayalım mı? <laughs> Hadi bu çok cimri. İstiyorsunuz mu sesi? Yakaladıkta gık gırık gık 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 eləyir. Toyuq səs çıxardır, normal toyuq səsi. Hmm. Bunda toyuğu kendi yerinizden oğurlama yok.
Evet. Böyle. Biz galip geliyoruz. Biz galip geliyoruz. Biz galip geliyoruz. Oba, biz galip geldik. Zaman son anda bitti. Yoksa yaşıl, ha yo, yine de yaşıl kazanabilmeyecekti. Neyse. Hadi. Mavi oldu ya Göy. E, Göy iki oldu. İki tane şey kazandı Göy. Görüyorsunuz, buranı açıp kapatıyorum arada bir. Çünkü bir defa video çekmiştim Roblox'tan. Hmm, ama hmm, prosta video özü özünü sakladı. O yüzden de videomu göndermedim YouTube'a. Ona göre baxıram ki özü özünü yenə saxlamasın mən çəkəndə. Bildiniz mi? Şimdi bunu oynayalım. Şu Hə, demek bu da Feride. Neyse. İşte Feride. Küçük bir bebiş. Görmediniz değil mi? Ay, ben bunda normalde həmişə birinci olaram ve yenə çatacağım ve birinci olacağım. Feride ekrana bak.
Hmm.
Videoda səni göstərəcəm. Hop. Dayan bir dəqiqə, sən indi göstərəcəm. Gördünüz mü nasıl arkadan birinci geldim? Hə, bakın. Bu bizim Feride. Dayan.
Ha.
Dayan bir dəqiqə. Hə, bir Feride biraz uzağa get, sən gör. Ön ekranı. Hə, bir de bu bizim Feride çok küçüktür. Danış. Danışmağa çalış.
Onu necə danışım?
Vəkildir. Vəkil. Vəkil qaqaşdır.
Bəçi, bəçi, bəçi dadaş.
Vəkil. Gördünüz nə qəşəng şirin danışır.
Sonra yığ da olsun.
Videomuzu sonlandıralım mı?
Çox.
Feride el salla.
Hmm.
El salla. El.
Buna.
Bir de yok belə el salla. El salla. Sağ olun.
Saxla.
Sabah bəlkə video gələr. Və uzun bir aradan sonra gəldi bu video, bilmirəm.
İki də maşındır.
Nəysə. Sağ olun.